Beyaz TV ekranından tüm izleyicilerimize hafta sonunun en sevdiğiniz programından sımsıcak bir günaydın. Ben sunucunuz Özlem Acar. Özlem Acar'la Hayatın Ritmi başlıyor. Artık biliyorsunuz programım her hafta olduğu gibi bu haftada dop dolu. Bugün de birbirinden değerli konuklarım var. İlk konuğum geçen hafta programımda ağırladığım sevgili Eyüp ALIR. Süremiz yetmediği için sizlerden gelen soruları cevaplamak üzere tekrar burada. Sağ olsun bizi kırmadı ve tekrar stüdyomda. Hemen ardından ticari ve lüks konut uzmanı Filiz Karataş'la ev kiralarken yaşanan sorunları, emlak sektörünün mevcut durumunu konuşacağız. Sizler tanıtımımızı izlerken ben de ilk konuğum olan sevgili Eyüp Alır'ı stüdyoma davet ediyor olacağım. Sizler ekran başında, ben de stüdyomda yerimi aldığıma göre Özlem Acar'la Hayatın Ritmi başlıyor. Keyifli seyirler.
Kaliteli su nasıl anlaşılır? Su analizi nedir? Su dolum tesislerinin kapasite ve özellikleri nasıl olmalı? Suyun maliyeti ucuz mu? Su hangi durumlarda bozulur? Damacana su alırken dikkat edilmesi gerekenleri iş insanı Eyüp ALIR anlatacak. Az sonra.
Eyüp Bey günaydın, iyi hafta sonları, nasılsınız?
Günaydın, merhabalar. Teşekkür ederim siz.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Geçen hafta çok soru geldi. Yayın sonrasında da size söyledik. Siz de dediniz ki Özlem Hanım ben haftaya tekrar geleyim, bütün soruları cevaplamaya devam edeyim dediniz. Ayaklarınıza sağlık diliyorum öncelikle.
Biz teşekkür ederiz. Estağfurullah.
Teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Bugün yine suyla alakalı birbirinden farklı, belki geçen hafta bizi izleyemeyen izleyicilerimiz için aynı ama hani açıklaması daha detaylı konuları konuşuyor olacağız. İlk olarak hemen süremiz başladı. Vakit kaybetmeden sormak istiyorum. İçme suyunun özellikleri neler olmalıdır?
Geçen hafta da aslında bahsettik. İçme suyunda bütün içme suları zaten sağlıklıdır. Dolayısıyla bir özellik zaten özellikleri sınır dışındaysa zaten bunun üretimine müsaade edilmiyor. Sıkıntı yok yani bütün piyasadaki bütün suları damak lezzetinize uyuyorsa servisiniz, evet.
Hı hı. Siz geçen hafta da söylemişsinizdir yani. Ama ben şunu söylemek istiyorum aslına bakarsanız. Yani kaliteli içme suyu için bir sürü prosedür var.
Evet.
Değil mi geçen? Yani çok kısa bunlardan bahsedebiliriz.
Kaliteli dedim zaten hepsi kaliteli ancak geçen hafta da bahsettik.
Hı hı.
İçilebilecek damak lezzetinize uyan hepsi sizin için uygundur. Lezzetli olmayan, damağınıza uymayan bir şey içmeye zorlarsanız kendinizi su içmeyeceksiniz. Bu sefer yeterli su içemediğimiz için sağlığımızdan olacağız.
Yani sevgili izleyicilerimize şunu söyleyebiliyor muyuz? Geçen hafta da söyledik sevgili izleyicilerimiz. Bizi çok yakından takip ettiğiniz için tekrarlıyormuş gibi görünüyorum ama Eyüp Bey der ki damağınıza uygun olan su sizin için kaliteli sudur.
Evet.
Marka ve benzeri ve benzeri çok da önemli değildir der.
Markayı takıntı haline getirmemek lazım.
Doğru söylüyorsunuz. Peki su dolum tesislerinin kapasite ve özellikleri nasıl olmalıdır?
Su dolum tesislerinin özellikleri zaten hepsinin standartları var. Bu standartlara uygun olarak üretmek zorundalar. Standartları ayrı ayrı anlatmaya gerek yok. Ama dediğim gibi Sağlık Bakanlığı'na bağlıdır bütün su kaynakları ve su dağıtım firmaları. Su üreten firmalar ayda bir Sağlık Bakanlığı'ndan numune alarak denetlenirler. 3 ayda bir ayrıca denetlenirler. Yılda bir de Ankara'dan gelip ayrıca denetleniyorlar. Bir de piyasadan numune alıp denetleniyorlar. Dolayısıyla bütün sular sağlıklıdır. Sularla alakalı bir problem yok. Denetim, belki ilaç firmaları bile bu kadar denetlenmiyordur. Bunu çok samimi olarak söylüyorum.
Evet, bu konuda gerçekten çok ciddi baskılayarak söylüyorsunuz. Yani çok ciddi denetimden geçiyor diye. Bu da zaten sevgili izleyicilerimizin de içini rahatlatan bir şey aslında. Çünkü öncesinde ve sonrasında hani bana sorulan sorular, yapım şirketime sorulan sorular hep bu yönde. Yani içiyoruz ama artık o ama yok çünkü Eyüp Bey burada der ki çok dikkatli denetleniyor bütün sular, değil mi?
Evet, evet.
Peki arıtma sistemleri için neler söylemek istersiniz? Bu artık hani evlerimizde su çok pahalı <laughs> ve benzeri nedenlerden ötürü artık arıtma sistemlerimiz var. Bunlarla alakalı neler söylemek istersiniz?
Sağlıklı olmak için bol su içmemiz lazım. Ama suyun da temiz ve güvenilir olması lazım. Şimdi arıtma cihazlarını zaten pazarlarken daha baştan
Hı hı.
gelip evinize arıtma cihazını kuralım. 15 gün bir ay kullanın.
Hı hı.
Ücret ödemeyin bunun için. Beğenmezseniz biz tekrardan söküp cihazımı alıp götüreceğiz. Bunun için hiçbir ücret ödemeyeceksiniz diye öyle pazarlamaya başlıyorlar.
Öyle bir şey var mı? Hı hı.
Aynı zamanda kullandığınız suyu da gelip analiz edeceğiz. Bunun için de herhangi bir ücret talep etmiyoruz diye söylüyorlar.
Hı hı.
Tabii toplum olarak ücretsiz olan her şeye evet diyoruz biz.
Tabii o zaten...
Ama bedava peynir sadece fare kapanında olur. Bunu da unutmamamız lazım.
Zaten bir ara şey vardı ya, su 1 lira. Geçen hafta da konuşmuştuk bunu yani.
Evet.
Hani siz de bunun böyle olmasının mümkün olmadığını bize açıkladınız aslına bakarsanız. Ama biz seviyoruz çünkü her şey artık çok pahalı ya. O yüzden şeyi de çok seviyoruz. Yani ucuz, ekonomik olan her şeyi de çok seviyoruz.
Tamam ucuz. Zaten burada öncelikle ücretsiz oluyor. Ben de dediğim gibi zaten bedava peynir sadece fare kapanında olur. Ücretsiz diye bir şey hiçbir zaman olamaz. Hiçbir yerde olamaz.
Doğru.
Burada eve geldiklerinde önce kendi cihazlarını takarlar.
Hı hı.
Sizden de şu anda kullandığınız suyla alakalı analiz yapacaklarını söylediler. Su getirin derler. Bir bardak su getirirsiniz. Elektroliz çubuklarını sokarlar suya. Suyun içerisindeki elektroliz çubuklarına elektrik verildiği zaman suyun içindeki mineraller doğadaki rengine dönüşür. Bir anda suyun rengi değişir, çamurlaşmaya başlar. Hatta maden suyu verdiğiniz zaman topaklar oluşmaya başlar içerisinde kahverengi. Siz onu gördüğünüz zaman zaten dehşete düşüyorsunuz. Ben şimdiye kadar böyle bir su mu içiyormuşum?
Oysa ki içtiğiniz su aslında çok güzel bir su. Çünkü mineraller doğadaki rengine dönüşmüş halde. Biz bunu görmüyoruz. Şimdi içinde bir sürü mineral var. Zaten bunun içindekilerini görsek içemeyeceğiz.
Kesinlikle.
Gözümüzde perde var veya bakteri havada dolaşıyor. Biz o bakterileri gözümüzle görecek olsak nefes alamayız.
Doğru.
Herkesin bir sınırı var. Şimdi kendi suyunu da getirip bir de bizim arıtmadan geçmiş bir suyumuzu getir dedikleri zaman arıtılmış suda hiçbir mineral olmadığı için suyun yanacak bir şey de yok. Dolayısıyla tertemiz su çıkıyor, görünüyor veya öyle söyleyeyim. Ama benzin istasyonu
Burada çok özür dilerim. Arada gözüm telefonuma kayıyor çünkü sorular geliyor. Ama ben hani yine önce şey de sormak istiyorum size. Yani lütfen lafınızı bitirin. Arkasından hani bu arıtma sularının ne süreyle değiştirilmesi ya da bakımı olması gerektiğini de sormak istiyorum.
geleceğim.
Sonrasında birkaç tane sorumu size yöneltmek istiyorum seyircilerimizden gelen.
Geleceğim şimdi. Kendi suları tabii ki arıtılmış su.
Hı hı.
Hiçbir mineral olmadığı için yanmıyor. Aynı şeyi isterseniz mesela akü suyu alın bir tane benzin istasyonundan. Akü suyuna koyun. Onda da aynı şekilde olacaktır. Tertemiz çıkacak. Çünkü saf su, içinde yanacak mineral yok. Oysa ki bizim her şeyi doğal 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 diyoruz. Doğal almamız gereken minerali sudan almadıktan sonra nereden alacağız? İçme sularında arıtma olmadığı için mineralimizi doğal olarak alıyoruz ama arıtma cihazlarından biz o mineralleri alamayacağız. Dolayısıyla sulardaki doğal olarak almamız gereken magnezyum, kalsiyum, çinkoyu o zaman arıtma suyu kullanıyorsak ya ilaç olarak tedarik edeceğiz ya da her gün 2 tane maden suyu vesaire içilmesi lazım ki vücut kendini dengelesin. Şimdi magnezyum dediğimiz şey dil altı hapıdır aslında. Yani kalp krizi geçiren insana verilen hap magnezyum hapıdır. Magnezyum kalp krizini önler, rahat uyumanızı sağlar, tansiyonu düşürür,
Siz konuşurken ben de suyumu yudumlayayım.
sindirim sisteminizi güçlendirir. Magnezyum eksikliğinde kramplara girmeye başlar, kas ağrıları oluşur, öğrenme bozuklukları oluşur. Yani birçok faydası olan su nimet aslında yaşamamız için gereken, ama bunu bilirsek, değerlendirirsek.
Kesinlikle. Zaten vücudumuzun yani %50 üstü zaten suyla kaplı ve bunu da tedavi etmek için, yani kendi sağlığımızı da korumak için suya çok büyük ihtiyacımız var. Her alanda.
Evet.
Ameliyattan sonra, spordan önce, sonra. Yani su bizim her anımızda. Öyle değil mi?
Şimdi diğer tarafına gelelim. Şimdi arıtma cihazları derler ki mesela periyodumuz 6 ayda bir şu filtreyi değiştireceğiz. 3 ayda bir bu filtreyi, yılda bir de bu filtreyi değiştiriyoruz diyorlar. Ancak bu sudaki gelen kirliliğin ne kadar geleceğini bilmeden söylüyoruz bunu. Veya günlük ne kadar su tüketeceğiz? Belki biz günlük 10 litre su tüketeceğiz diye hesap ettik ama bir şey oldu. Günlük 20 litre su tükettik. Bu sefer bu filtrenin ömrü daha önce bitmiş oluyor. Veya su 10 kirlilikte gelecek diye partikülleri ona göre düşünüldü, hesap edildi. Ama su çok daha kirli geldi. Dolayısıyla ne oluyor? Filtre bir an önce tıkanıyor. Tıkandıktan sonra da o emdi daha önceki bütün sudaki pislikleri bir anda kusmaya başlıyor ve zehirlenmeler oluşmaya başlıyor. Dolayısıyla bu ciddi bir risktir.
Aynı zamanda arıtma cihazlarının hepsinde de kimse bilmez onu, genellikle bilinmez. Tahliye musluğuna veya pimaşa bir boru bağlarlar. Siz 1 litre su alırken 7-8 litre suyu çöpe atarsınız.
Eyvah.
Evet. Bu genellikle söylenmez.
Eyvah.
Tabii herkes satarken her şey kendisinin artı taraflarını gösterir. Eksi taraflar hiçbir zaman söylenmez.
Eyvah.
Yani bunlar çok önemli bir şey. Özellikle de küresel ısınmanın olduğu bu zamanda, su kıtlığının olduğu bu zamanda bu hafta içerisinde bir haber geçti.
Evet.
İstanbul'daki barajlar 17 kilometre kare daralmış. %18 barajlar geriye gelmiş. Suyun azlığını söylemiyorum. Yani barajlar kurumaya başladı. Biz böyle bir dönemde her alacağımız 1 litre için 7-8 litreyi çöpe atarsak çocuklarımızın geleceğini çöpe atıyoruz demektir.
Tatlı bir şekilde bölmek istiyorum. Çok ilginç bir sorum var Eyüp Bey. İyi hafta sonları dilerim. İzmir bölgesinde yaşıyorum. Teşekkür ederiz. Bizi çok keyifle izlediğinizi söylemişsiniz sevgili izleyicimiz. Her gün köylere, dağlara gezmeye gidiyoruz. Yol kenarında çeşmelerden su tüketiyoruz. Bu sağlıklı mı? Su tüketiyoruz. Bu sağlıklı mı? Kaynak suları anladığım kadarıyla izleyicimizin sorduğu.
Esasen de su sağlıklıdır ama kaynaktan çıkıp evet yerinde içilen her şey, yapılan her şey çok lezzetli gelir insana.
Çok severiz ya onu, böyle soğuk soğuk gelir.
Su sağlıklıdır mutlaka. Ancak o suyun çıktığı yerden çeşmeye kadar ki gelen kısmındaki borunun ayda bir, gerçekten bizim üreticiler olarak ayda bir dezenfekte edilmesi lazım o borunun. Orada öyle bir şey yapılmıyordur. Dolayısıyla çok temiz değildir. Bakteri vardır yani suda.
Onu böyle hani o topraklar vesaire şeyler temizlemiyor değil mi?
Yani akan su temiz olur derler ama temizlemek gerekir.
O, aynen, evet. Bir sorum daha var. Programımızı çok severek takip ediyorum. Dışarıdan bazen küçük petlerde su alıyorum ama çok ağır kokuyor plastiği. Bu suları içersem bir şey olur mu?
Normalde kokmaması lazım. Çünkü pet şişeler üretildikten sonra fabrikanın içerisinde bantlarda gezip soğutuluyor.
Hı hı.
Normalde şöyle küçücük plastiklerdir onlar hazır vaziyette. Sıcak hava basıncı ile şişer onlar. Daha sonra soğuması için fabrikanın içerisinde böyle gezer, havalandırılır.
Onlar ne durumlarda bozulur peki Eyüp Bey?
Güneş görürse, güneşin altında kalırsa, buzluğa koyarsanız, buzluğa koyduktan sonra kesinlikle kanser yapar.
Ya sadece tek şey güneş midir yani? Hani ha. Yani şöyle söyleyelim buradan hani sevgili izleyicilerimize korkutmamak adına. Yani buzluğa koyduk ama günlerce beklememesi gerekiyor değil mi? O buz olmaması gerekiyor.
Bu buz olmaması lazım. Buz olduğu zaman
Evet, yani soğutmak için belki hani 3-5 dakika koyabiliriz.
o önemli değil. Buza girdiği zaman plastiğin kimyası bozuluyor.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla o kimyası bütün suya veriyor. Değişik reaksiyonlara giriyor. Sıkıntı.
Yani süremiz çok hızlı aktığı için ben böyle size sorularımı, o kadar çok soru geldi ki Instagram'dan ben soru cevap açtım. Yani böyle onlarca soru var bununla alakalı. Ben de hızlı hızlı hepsini sormaya çalışıyorum ki buradan sevgili izleyicilerimizi aydınlatalım. Ama vaktimiz kalmaz. Biterse tekrar gelir Eyüp Bey ve tekrar devam ederiz konuşmamıza. Su analizi nasıl yapılıyor peki?
Şimdi arıtmacıların yaptığı kesinlikle su analizi değil, onu söyleyeyim. Çünkü su analizleri bir günde ve iki günde çıkar.
Hı hı.
Onların da belli ısıları vardır. O da kutuları vardır. O kutularda bekletilir. Bakteri üremesine bakılır. Yoksa sadece anlık olarak bakabileceğiniz kimyasal analizdir. Yani suyun içerisinde ne kadar demir var, ne pH'i kaçtır veya iletkenliği ne kadardır. Onları anında bakabilirsiniz ama suda bakteri var mı yok mu, su temiz mi değil mi, buna öyle anlık olarak kimse bakamaz. Buna laboratuvarda bakılır sadece.
Kişi analiz edemez <laughs> bunu.
Yani o gelen arkadaşlarımızın yaptığı her şey sahtekarlık üzerinedir.
Hı hı.
Onların yapacağı bir şey değildir o.
Anlıyorum. Peki Sağlık ve Gıda Güvenliği Hareketi'nin yayınladığı iyi sular sıralaması gerçekten doğru mu? Bu çünkü haberlerde okunan soru geliyor. Özellikle not aldım bunu size sormak için.
Şimdi bugünkü konularımız hep olumsuz şeyler üzerine konuşuyoruz gibi geliyor.
Evet.
Şimdi ben
Ama bunlar yani son kullanıcıyı aydınlatmak için gerçekten önemli.
bize de çok soruluyor bunlar. Ben de orada şöyle bir örnek veriyorum. Şimdi ben en güzeli bunu örnekle açıklamak olduğu için söylüyorum.
Hı hı.
Şimdi suyla alakalı bütün denetimler, bütün yetki Sağlık Bakanlığı'ndadır.
Hı hı.
Hiç kimsenin böyle bir şey yapma yetkinliği yoktur. Şimdi bu arkadaşlarımız hiçbir yetkinliği olmadığı halde böyle bir site kurup bazı firmaları birinci, ikinci, üçüncü sıralara devamlı sokuyorlar. Diğer hiçbir firma bilebileceğiniz işte en iyi markalar 80. 100. 150. sıralarda. Yani sizin bugün en bu markadır dediğiniz markalar en alt sıralarda. Neden? Çünkü onların kendini ispat etme ihtiyacı yok. Şimdi herhangi birisi bir dernek kuruyor. Ben diyorum ki ben bir dernek kurdum. Türkiye'nin zeka seviyesini ölçüyorum. Bana IQ'nuzu gönderin. Kim gönderecek? Ben ilgileniyorsam ilgileniyorum. Şimdi söz gelimi Eyüp Dağ gönderiyor. Arkadaşım diyorum ki senin IQ'un kaç? Benimki 80 diyor. Tamam yazdım senin IQ'un 80. Ahmet seninki kaç? 90. Öbür seninki kaç? 110. Tamam diyorum. 3 tane aldım ben bu veriyi. Türkiye'nin IQ seviyesi 110'dur.
Olmaz.
Geri kalan sen bunlardan zaten bu değerleri almaya yetkili değilsin.
<laughs> Tabii ki olmaz.
Bunları değerlendirmeye de yetkili değilsin.
Doğru. Eyüp Bey, yani ayaklarınıza sağlık tabii ki öncelikle ama çok kısa bir vaktim kaldı. Yani bir dakikadan az bir sürem kaldı.
O kadar çabuk geçti mi?
Son olarak evet, son olarak sevgili izleyicilerimiz için neler söylemek istersiniz? Su ve su arıtmalarıyla ilgili ya da sizin seyircilerimiz için söylemek istediğiniz neler var?
Sularını kullanırken su eve temiz gelebilir, iş yerine temiz gelebilir ama bundan sonraki kullanım aşaması da çok önemlidir.
Hı hı.
Özellikle sularımızda pompalarımızı temizleyelim. Pompaları boru kısmını çamaşır suyuna ayda bir çamaşır suyuna yatıralım, sonra durulayalım, onu kullanalım.
Sevgili izleyicilerimiz çok dikkatli dinleyin lütfen.
Sebil kullanıyorsak da boru kısmı tabii ki temiz olması için.
Ayda bir çamaşır suyuna yatıralım. Hı hı.
Sebil kullananlarda da 6 ayda bir sebilin mutlaka dezenfekte edilmesi lazım. Sebilde de sıcak ve soğuk suların kısımlarının devamlı açık olması lazım. Ben yazın nasıl olsa sıcak suyu kullanmıyorum diye onu kapattıkları zaman sıcak su haznesinde bakteri ürüyor. Veya kışın soğuk su zaten kullanmıyoruz diye orayı kapattıkları zaman o haznede bakteri üremeye başlıyor. Temiz su içmiyorlar. Dolayısıyla çünkü sıcak suda bakteri üreyemiyor, soğuk suda da bakteri üreyemiyor. Mutlaka ikisinin de açık olması lazım.
Yine çok değerli bilgiler verdi Eyüp Bey ama süremiz o kadar hızlı akıyor ki sevgili izleyicilerimiz. Yani yine sorularınız var görüyorum. Bunları artık Instagram üzerinden ya da kendisine ileteceğiz. Kendisinden size yanıtlarını dönmüş olacağız. Eyüp Bey teşekkür ediyorum. İyi ki geldi, iyi ki bizimle oldu. Yine devamlı hani sizi stüdyomda ağırlayıp su hakkında konuşmak istiyorum sevgili Eyüp Bey. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun bana bu fırsat verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Eyüp Bey'den sonra